To solve those difficult problems in making joints, repairing cracks in roofing membranes, barrages, dams or roads, or working in the rain, or even underwater, regardless of gradient, Shell supplies a specially developed bitumen product, Tixophalte.
Membranlardaki kanal, baraj, beton yüzeyler veya yollardaki çatlakların onarımı, ek yerlerinde karşılaşılan zor problemlerin çözümü için Shell, özel olarak bitüm esaslı bir ürün geliştirdi. Tixophalte. Tixophalte'la yağmur altında, hatta suyun altında ve yüzeyin eğimine bakılmaksızın çalışılabilir. Başlangıçta, alışılagelmiş ısıtmalı çatı membranı sabitleme yöntemine alternatif olması için geliştirilmiş olan Shell Tixophalte, çok geniş bir uygulama alanına sahiptir.
Originally developed as an alternative method of fixing conventional roofing membranes, Shell Tixophalte now has a very wide range of applications. Its special properties make it particularly suited to the construction, maintenance, and repair of water-related structures.
Üstün özellikleri, suyla irtibatı olan yapıların inşaatında, korunmasında ve tamirinde kullanılmasına olanak sağlar.
Tixophalte is applied cold and has the consistency of a sealant.
Tixophalte ısıtmaya gerek olmadan soğuk olarak uygulanır ve su geçirmezlik özelliğine sahiptir.
It is a single component, flexible, elastic material.
Tek bileşenli, esnek ve elastik bir malzemedir.
Once it has been laid and the non-flammable solvent which it contains has evaporated so that the adhesive is dry, it still retains a high residual plasticity, which produces a perfect seal.
Uygulandıktan ve bünyesindeki alev almaz solvent buharlaştıktan sonra prizini alan Tixophalte, kalıcı plastisiteye sahip mükemmel bir yapıştırıcı ve olağanüstü bir izolasyon malzemesidir.
It has remarkable adhesion.
Mükemmel yapışma özelliği vardır.
It sticks to all bituminous surfaces, stone, concrete, wood, metals, polystyrenes, and synthetic materials.
Tüm bitüm esaslı yüzeylere taş, beton, ahşap, metal, polistiren ve sentetik malzemelere yapışır.
And above all, it retains its adhesion properties when applied to an underwater or damp surface, generally without the need for a primer.
Bunun ötesinde su altındaki veya ıslak yüzeylerde bile astar kullanımına gerek kalmaksızın yüzeylere yapışma özelliğini korur.
What is more, it has a high resistance to creep, so that it will not flow down a slope when exposed to heat from the sun.
Dahası, akmaya karşı yüksek mukavemeti sayesinde kızgın güneş altındaki dik yüzeylerde bile akmaz.
Tixophalte is resistant to aging.
Tixophalte yaşlanmaya karşı dayanıklıdır.
Laboratory tests and site monitoring show that the product has excellent durability.
Laboratuvar testleri ve saha gözlemleri ürünün mükemmel bir dayanıklılığa sahip olduğunu göstermiştir. Kimi uygulamalarda bünyesindeki solventi tamamen kaybetmesi bazen birkaç hafta almasına rağmen Tixophalte anında sızdırmazlık sağlar.
Although it takes some time to lose its solvent, from a few weeks to several months, Tixophalte seals immediately. It does not need to reach its final consistency.
Nihai kıvamına erişmesine gerek kalmaz.
Tixophalte is available in two colors, black or grey, and in its standard grade for application in summer, or grade SM3 for application in winter or underwater.
Hidrolik uygulamalarda kullanılan Tixophalte'ın iki rengi mevcuttur: siyah ve gri. Yazın kullanım için standart ürün, kışın veya su altında kullanım için SM tipi mevcuttur. Talep üzerine bitki oluşumunu önleyici katık da eklenebilir.
Anti-rooting additive can also be incorporated.
In contact with water, Tixophale's properties and performance make it the ideal product for making or repairing joints, filling cracks, or sealing large areas.
Üstün özellikleri ve performansından dolayı Tixophalte, suyla temas halindeki dilatasyonların dolgusunda, tamirinde, çatlakların onarımında ve büyük alanların yalıtımının sağlanmasında ideal bir üründür.
Continuous deterioration due to their aggressive environment means that canals require a major ongoing maintenance program.
Zorlu çevre koşullarından dolayı sürekli yıpranan kanallar, yoğun ve sürekli bir bakım programına ihtiyaç duyar.
In repairing this stretch of canal, reinforced shotcrete was used, with gaps for expansion and shrinkage joints which were filled with Shell Tixophalte.
Kanalın bu kısmının onarımında shotcrete uygulandı. Genleşme ve daralma derzlerinin dolgusunda ise Shell Tixophalte kullanıldı. Kullanımı çok kolaydır.
Application is easy. The joint is blasted clean with oil-free compressed air.
Derz, yağdan arındırılmış basınçlı kuru hava ile temizlenir.
Then the product is applied using a pneumatic pump delivered in drums
Daha sonra ürün uygulanır. Fıçı ambalaj kullanıldığında pnömatik pompa, sosis ambalaj kullanıldığında ise basınçlı hava tabancası kullanılabilir.
or a gun when it is delivered in sausages. The joint surface is then smoothed.
Son olarak derz dolgu yüzeyi uygun bir aletle düzlenir.
Note that work can even continue in driving rain, and that refilling can take place as soon as it has been applied, thus ensuring very short repair times.
Sağanak yağmur altında bile çalışmanıza devam edebilirsiniz. Uygulama sırasında sistem yeniden doldurulabilir. Böylece onarım süresi son derece kısalmaktadır. Gördüğünüz bu örnekte ise barajın beton blokları arasındaki dilatasyonlara bitkilerin kök salmasını önlemek için dolgu yapılıyor.
Another example. On this dam, the joints between concrete slabs are being grouted to prevent plants from taking root. After a non-compressible joint base has been provided by tight filling with geotextile or with polystyrene strip, Tixophalt is applied by placing the nozzle against the base of the slab to ensure that the entire gap is filled.
Dilatasyonun tabanı jeotekstil ya da polistiren şeritle sıkıca doldurulduktan sonra Tixophalte tabancasının ucu derzin tabanına kadar indirilerek boşluğu tamamen dolduracak şekilde uygulama yapılır.
The grey color matches with the concrete and improves the resistance of the material to ultraviolet rays.
Gri renkli Tixophalte betonla uyumludur ve malzemenin ultraviyole ışınlara karşı dayanıklılığını güçlendirir.
The only situation where Carifelt must be used is with new concrete, which is applied with curing liquid.
Sadece priz hızlandırıcı katık kullanılmış taze beton üzerindeki uygulamalarda astar kullanılması gerekir.
In this case, Carifelt CP is used before Tixophalte is applied.
Bu durumda Tixophalte kullanmadan önce Carifelt CP astarı kullanılır.
Patches of surfacing are used to make these canals watertight again.
Bu kanalda su geçirmezliği yeniden sağlamak için yama yapılıyor.
Tixophalt is used to obtain a flexible joint and a good bond between the old and new surfaces after gaps have been made using battens.
Latalar yardımıyla derzler açıldıktan sonra Tixophalte uygulanarak eski ile yeni kaplama arasında esnek ve aynı zamanda kuvvetli bir bağlantı sağlanır.
If the sealing joint between the two strips of surfacing has to be improved, Tixophalt also provides an effective joint covering material.
Kaplama blokları arasındaki derzlerin su izolasyonunun yeniden tesis edilmesi gerekiyorsa, Tixophalte çok etkili bir derz dolgu malzemesi görevini görür.
Repairing cracks is easy.
Çatlakların tamiri çok kolaydır.
If the crack is not wide enough for permanent treatment, it is first opened up
Eğer çatlağın genişliği kalıcı bir uygulama için yeterli değilse, önce biraz genişletilir.
and then filled with Tixophalt.
Sonra Tixophalte'la doldurulur.
Daha geniş çatlaklarsa önce basınçlı suyla temizlenmeli.
However, wider cracks can simply be cleaned out with a water jet and then filled with Tixophalt.
Sonra Tixophalt'la doldurulmalıdır.
If plants have started to grow in the cracks, they need to be removed before an AR, or anti-rooting Tixophalte, is applied.
Eğer çatlaklar arasından bitkiler çıkmaya başladıysa, kök salmayı önleyen Tixophalte AR kullanmadan önce kökler yerinden sökülmelidir. Diğer bir yöntemse, mikro çatlakların su yalıtımının sağlanması için yerinde Tixophalte membranı oluşturmak suretiyle çatlakların üzerinin kaplanmasıdır.
Another method, this time for sealing a system of fine cracks or micro-cracks, is to cover them over by forming a Tixophalte membrane in situ. Better still is to spray it on using a spray gun.
Bir sprey tabancasıyla püskürtmek daha da iyi olabilir.
Tixophalte penetrates the cracks even more effectively, and no air is trapped under the material, thus preventing the formation of blisters caused by the sun.
Böylelikle Tixophalte çatlaklara çok daha etkili bir şekilde derinlemesine nüfuz eder ve malzeme ile yüzey arasında hava kalmaz, dolayısıyla güneş ışınlarının sebep olabileceği hava kabarcıklarının oluşması da engellenir. Hatta dik yüzeylerin ve istinat duvarlarının su yalıtımının sağlanmasında kullanılan teknik de aynıdır.
The technique is the same when improving the sealing on a canal bridge, even on a vertical surface. Just as Tixophalte can easily be applied when it is raining, it is also one of those rare products which will bond to a surface underwater or over which water is running.
Tixophalte yağmur altında rahatlıkla kullanılabildiği gibi, üzerinden su akan, hatta su altındaki yüzeylere de yapışabilen ender ürünlerdendir.
It can be used, for example, to bond geomembranes to wet concrete instead of using hot mortar before fixing with mesh and pins.
Jeomembranların perçinlenmeden önce şaloma kullanmaksızın ıslak betona yapıştırılmasında kullanılabilir.
To bond together two membranes at the bottom of a canal or pond, still containing some water, or even fully underwater.
İçi bir miktar veya tamamen su dolu bir kanal, gölet veya rezervuar dibindeki iki membranın birbirine bağlanmasında kullanılabilir.
Tixophalte is an ideal product for making emergency repairs to plugged leaks.
Tixophalte, acil müdahale gerektiren su kaçaklarının tamirinde kullanabileceğiniz ideal bir üründür.
In other circumstances, in less localized applications, and when a canal cannot be emptied, a specially developed frame can be used for this type of work.
Suyun tamamen boşaltılmasının mümkün olmadığı kanallardaki uygulamalarda ise özel olarak bu iş için geliştirilmiş konstrüksiyonlar kullanılabilir.
Here, joints are being renewed in the wash zone, where the banks are subjected to the effects of water and the sun.
Burada, kanalın suyun ve güneşin etkisine maruz kalmış kesimlerindeki aşınmış ve yıpranmış olan derzler bu yöntemle yenileniyor.
The cofferdam is placed on the bank, pumped out, and the work can be done in the dry.
Kanal kenarına özel konstrüksiyon yerleştiriliyor, su dışarı pompalanıp kuru bir ortamda çalışılıyor.
With its many advantages, with its cost-effectiveness and good value for money, with its packaging to meet different needs, Tixophalte offers a solution to the most difficult sealing problems.
Sayısız avantajlarıyla, maliyetlerinizi düşürecek özellikleri ve uygun fiyatıyla, ayrıca farklı ihtiyaçlara cevap veren ambalaj çeşitliliğiyle Tixophalte en zor yalıtım sorunlarınıza çözüm getirir.